Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Küçük hatırlatmalarımı yaparak başlıyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran arkadaşlar abone ol butonuna tıkladığınızda hem abone olabiliyor hem de çıkan zili işaretleyerek yayınladığım videolardan da anında haberdar olabiliyorsunuz. Beğenileriniz benim için çok kıymetli, değerli yorumlarınız benim için çok kıymetli. Destek olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Şöyle ekranda görünen harika bir yazmam var. Sipariş olarak bitirdiğim bir yazmam. Papatya oyası. Aslında hem papatya hem çiçek aslında çiçek ama şöyle benim yazmamın içerisi papatya dolu. Ben de yazmama uysun diye bu şekilde bu modeli işledim. Bitmiş haliyle sizlerle de paylaşmak için arkadaşlar bitirmeye yakın. Bakın şöyle çeyrek bir kenar bıraktım. Şu çeyrek kenarda bana oyayı anlatmak için yeterli miktarda. Yazmam Reyyan markadır arkadaşlar. Şöyle kullandığım yeşil ipim 434 numara altın başak. Burada kullandığım ipim arkadaşlar şeker beyazı olarak geçiyor. Numarası yoktur altın başak ve altın başak hardal sarısı 41 numara. Tığım 22.05'tir. 22 numara tığ kullanıyorum. Sizin eliniz hangi numaraya uygunsa arkadaşlar o tığla devam edebilirsiniz. Şöyle yazmamı size göstermek istiyorum. Bakın şöyle içerisinde papatyalarım var ve çiçeklerimi de şöyle yakından göstereyim sizlere. İpim bana biraz engel oluyor ama şöyle yapayım. Papatyalarımı da şöyle yakından göstermek istiyorum. Harika bir model. İnanın iğne oyası tarzında biraz da böyle buradaki yaprakların kısımları biraz da mekik oyasını andırıyor. Sevgili Oya ve Dantel Dünyası sayfasına ait arkadaşlar tasarım bir modeldir. Ben de model yazmama uyduğu için bu şekilde uygulama yaptım ve videosunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tığ battılarımı iki zincirle yaptım arkadaşlar. Benim elim biraz sıkıcadır. Şöyle tığ battıları da yakından göstereyim size. Biraz sık tığlama yaptım ben. Sizler bu kadar sık bir tığlamayla yapmayabilirsiniz. İlla böyle sık bir tığlama gerekmiyor. Ama mutlaka iki zincirli tığlama yapın. Model çok tatlı, çok kibar, çok bilmiyorum çok hoşuma gitti benim. Umarım sizlerin de hoşuna gider ve işlemek istersiniz. Biraz uzunca bir video olacak. Hemen başlayalım. Hadi bismillah diyelim. Şöyle yazmaya başlarken arkadaşlar özellikle şu köşeye yakından başlayın ki çiçekleriniz mutlaka şöyle köşelere birer adet gelecek şekilde ayarlama yapın. Bakın ben de başlangıç kısmından itibaren bir çimen yaptım. Daha sonra ayarlama yaparak köşeye bir çiçek yerleştirerek başladım. Şöyle başlangıç kısmından başladığımızı hesap ederek arkadaşlar Yapalım. İpinizi tığınıza sabitleyin. Daha sonrasında şöyle ben kaldığım yerden devam edeceğim ama sizler köşeye yakın bir yerden arkadaşlar özellikle başlayın ki dediğim gibi çiçeğiniz şöyle şurası söküldü, sabitleyeyim. Çiçeğiniz köşe kısmına denk gelsin. İpi tığa sabitledik arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doluyorum. Tığ battımdan giriş yapıyorum. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapatıp sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincirimi çektim. Tığıma bir kere doladım. Tığ battımdan giriş yaptım. 2, 2 olacak şekilde dolgumu tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. Birinci pimpiriğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden kapattım. İkinci pimpiriğimi yaptım ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincirimi çektim. Tığıma bir kere doladım. Tığ battımdan girdim. Dolgumu iki seferde kapattım. 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitledim. Çimenlerim bu şekilde arkadaşlar. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bıraktım. 10 tane gerçekten de mesafe olarak iyi oldu. İsterseniz daha sık, daha sık seyrek de yapabilirsiniz ama ya 2 tane azaltın ya da 2 tane fazlalaştırın. Daha fazla yapmayın arkadaşlar. Çok sık, çok da seyrek olmasına da gerek yok. Çimenleri bu şekilde 10'a tamamladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıda kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıda kapattım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıda kapattım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıda kapattım. 3, 4 tane 3 zincirli tığlama yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Eliniz çok sıkıysa arkadaşlar 11'de çekebilirsiniz. Gevşekse 9'da çekebilirsiniz. Arada 1 2 tığ battı bırakıp 3. tığ battıya 10 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim. Oyamın düz tarafına döndüm. Tığıma şöyle ipimi bir kere doladım. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde birinci dolgumu yapıyorum. İpimi tığıma iki kere doladım. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. 2, 2 ve 2 olacak şekilde 3 kere de kapattım. Tekrar 2 kere doladım ipimi. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 4 kere de kapattım. İpimi tığıma 3 kere doluyorum. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. 2, 2, 2 ve 2 olacak şekilde 4 kere de dolgumu kapattım. 1, 2, 3 kere doluyorum. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 5 kere de dolgumu tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapatıyorum. Yaptığım sık iğneyi birinci sayıyorum. 2, 3, 4, 5. Şöyle elime biraz ip sarayım. 6 ve 7. 7 sık iğnemi yaptıktan sonra 8.'yi zincirimin üzerine yaparak birinci yaprağımı tamamlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi tığımı bir kere doladım. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 3 kere de dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Zincirimin üzerine kapatıyorum. Buradaki arkadaşlar papatyamızın dalı olacak. Burada arkadaşlar bakın bu en başlangıçta 3 zincir çekmiştim. Bu yaprağın başlangıcında 2 zincir çekiyorum. Daha güzel oluyor arkadaşlar. 3 çekince çok uzun durdu. Ben de 2 zincir çektim. İpimi tığıma bir kere doladım. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 kere doladım. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. 2, 2 ve 2 olacak şekilde kapattım. 2 kere doladım. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde kapattım. Bu sefer arkadaşlar 3 kere doluyorum. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. 2, 2, 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. Tekrar 3 kere doluyorum. Zincirimin üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 5. dolgumu kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. Yaptığım sık iğneyi birinci sayıyorum ve devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. sık iğnemi zincirimin üstüne yapıyorum. Ve arkadaşlar bakın burada. Aynı tığ battıya değil, yanındaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Yanındaki tığ battıya sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir kere doladım.
Tığ battımdan giriş yaptım. 2 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir dolgumun üzerine kapattım ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane daha yapalım. 2 zincir, bir kere doladım, tığ battıdan giriş yaptım. 2 kere de kapattım dolgumu. 1 2 3 4 5 zincir. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 zincir dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Arada bu şekilde arkadaşlar 10 tane çimen bırakarak daha sonra burada yaptığımız gibi yaprak uygulamasını yazmamızın dört kenarı boyunca yapıyoruz. Ben yaklaşık olarak arkadaşlar yaklaşık değil tam olarak, çünkü ben hesaplayarak yapıyorum. Tam olarak her bir kenara 13 tane gelecek şekilde arkadaşlar böyle yaprağımın, daha doğrusu papatyamın yapraklarını ayarladım. Eşit sayılarda olmasını seviyorum ben. Sizler de ayarlama yaparak arkadaşlar ya 13 ya 14 ya da 15 olarak yapabilirsiniz. En fazla arkadaşlar 15 ya da 13, 12 de olabilir. Sıklık nasıl hoşunuza giderse. Evet, çimenlerimiz bu şekildeydi. Şimdi papatyamızın yapraklarına geçebiliriz. Sarı ipimi aldım. Kısa ipimin üzerinden dolayarak bir zincirle tığımın üzerinde sabitliyorum. Daha sonra bu ortada yaptığımız arkadaşlar 5 zincirin, özür dilerim. Daha sonrasında ipimi tığımı bir kere doluyorum. 5 zincirimin içerisinden giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde dolguyla başlıyoruz. Önce bir. Şöyle çevireyim ki daha rahat yapayım. Önce bir, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde bir dolguyla başlıyoruz. Araya 1, 2 zincir çekiyorum. Eğer eliniz çok sıkıysa arkadaşlar burada 3 zincir de çekebilirsiniz. İpimi tığıma bir kere doladım. Tekrar 5 zincirli yuvamdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir kere doladım. Tekrar yuvadan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 zincirimi çektim. Tığımı bir kere doladım. İpimi yuvamdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 zincirimi çektim. Tığımı bir kere doladım. Yuvamdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. İpimi tığım, özür dilerim, arada tekrar 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde arkadaşlar dolgumu tamamlıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dolgu, 5 tane de yuva. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yuvamız oluştu. Bu şekilde sıkı bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum.
Papatyamızın dallarını arkadaşlar, yuvaları da bu şekilde oluşuyor. Hemen ben arka planda ipleri temizleyip geliyorum. Yapraklar için ipimi elime sardım arkadaşlar. Tekrar siz nasıl kitliyorsanız arkadaşlar o şekilde kitlemenizi yapın. Ben bu şekilde yapıyorum. Kısa ipimi uzun ipimin üzerinden doluyorum ve bir zincir çekerek sabitliyorum. Sizler nasıl sabitliyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Yaptığımız kutucuklardan ilkine şöyle bir sık iğne ile başlıyorum. İlk sık iğnemi yaptım ve oldukça da sıkı yapmaya özen gösteriyorum. Yanına bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincir çekiyorum burada arkadaşlar. Eliniz gevşekse burada 13, 14'te çekebilirsiniz. Çok sıkıysa 16'da çekebilirsiniz. Şöyle oyamın tersine dönüyorum. Bakın arkadaşlar. Tekrar aynı yuvadan giriyorum. Şöyle buradaki artık ipimi de tutuyorum. Artık ipimin üzerinden arkadaşlar. Bakın şöyle bu şekilde bir sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Zincirimin üzerine sık iğne ile sabitliyorum. İlkini 3 zincirle, diğerlerini 2 zincirle devam ediyoruz ve 14'e tamamlayacağız arkadaşlar. 2 zincir çektim, kapattım, 2. 2 zincir çektim, kapattım, 3. 2 zincir çektim, kapattım, 4. 2 zincir, 5. Aynı şekilde devam ediyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Benim 14 tane sığdı arkadaşlar. Sizin 15'te 13'te sığabilir. Daha sonra tekrar aynı kutuya, ilk kutuya bu şekilde arkadaşlar sık iğne ile sabitliyorum. Yanındaki kutuya geçtim. 1, 2 sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincirimi çektim. Oyamın tersine dönüyorum. Bakın burada arkadaşlar. Birinci değil, bakın birinci değil, ikinci sık iğneden zincirimi sık iğne ile birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Zincirimin üzerinden kapattım. 1. 2 zincir kapattım. 2. 2 zincir kapattım. 3. Aynı şekilde arkadaşlar 14'ü tamamlayıp geliyorum. 14'ü tamamladım. Kutuma giriyorum. İkinci kutuma girerek sık iğne ile yaprağımı sabitliyorum. Yanındaki kutuya giriyorum. 1, 2 sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir. Oyamın tersine dönüyorum. Birinci değil, bakın arkadaşlar birinci değil, ikinci sık iğneye zincirimi sabitledim ve tekrar arkadaşlar iki zincir çekerek zincirimin üzerine sık iğne ile kapatıyorum ve bunu da 14'e tamamlıyorum. Burada da arkadaşlar ve 4. yuvada da 5. yuvada da aynı işlemi yaparak yapraklarımızı tamamlıyoruz. Ta şurada bitirme kısmına kadar arkadaşlar düzgün bir bitirme yapacağız yalancı sık iğne ile. Oraya kadar ilerletip ben geleyim, videomuz çok fazla uzamasın. Şöyle bitiş kısmına kadar arkadaşlar 12, 2 zincir çektim kapattım, 13, 2 zincir çektim kapattım, 14. 14 tane 2 zincirli pimpirimi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın en son yuvaya giriyorum. En son yuvaya giriyorum. Şöyle ilmek alıyorum arkadaşlar, sık iğne ile değil. Aldığım ilmeği tığımdaki ilmekten çıkararak kapatıyorum. İnanın köşede hiçbir potluk olmadan harika bir kapatma oluyor. Daha sonra şöyle sıkı bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bitirme kısmını da bu şekilde yapıyoruz. Çünkü ipimizi kesip yakacağımız için bir potluk oluşmasın. Hemen şöyle kesip yakalım da. Gerçi ben çok çakmağı kullanmayı sevmiyorum ama şöyle bunu da gösterelim. Bakın kısa mesafeden şöyle ipimi kestim ve yakıyorum. Bakın bu şekilde yaptığımız zaman hiçbir şekilde bir potluk yok. Gayet düzgün bir şekilde kapanma oluyor. Buradaki ipimizi de şöyle hemen keselim, yakalım. Harika bir model bu arkadaşlar. İnanın tam çeyizlere layık şahane bir model. Özellikle böyle papatya desenli yazmalara. Benim şöyle yazmamı göstereyim. Yazmamın içerisinde epey bir papatya var. Zaten Reyyan'ın bu yazmasını bilenler bilirler. Harika bir model. Bakın bu sizinle birlikte yaptığım şimdi ütüsüz olan, zaten ütülü gibi düşüyor elden. Bu da arkadaşlar bakın bunlar da sizler için şöyle ütülediklerim. Harika bir model bu arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çeyizlere layık. Çok tatlı, çok kibar. Şöyle papatyalarımın görünmesini de istiyorum. Aslında Instagram sayfamı ziyaret ederseniz arkadaşlar yazmalarımın bu şekilde bitmiş hallerini, Reels videolarını paylaşıyorum. Ziyaret edip arkadaşlar takip eder bulursanız çok mutlu olurum. O esnada da arkadaşlar bu şekilde yazmalarımın yakın görsellerini de izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzunca bir video oldu. Elimden geldiğince kısa anlatmaya çalıştım ama uzun oldu. Hakkınızı helal edin lütfen. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kesinlikle dediğim gibi tavsiye ettiğim bir model. Çeyizler için şahane bir oya.
Bu şekildeydi arkadaşlar. Arkada inanılmaz emek var. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bunun için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Bir başka oyada, bir başka güzellikte buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.